Selam cemaat. Mustafa Şentürk, Yıldız Bilgisayar iki. Yıldız Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisi, ikinci sınıf öğrencisiyim. Garaj Teknoloji, Garaj Tayfa ekibi olaraktan hayatı paylaşmaya, sizinle iletişim halinde, etkileşim halinde yaşamaya devam ediyoruz. Maksat kaliteli insanların kaliteli yaşam platformunu oluşturmak. Bu kadar. Evet abi, neydi? Ne konuşuyorduk? Nerelerden geldik? Bu bir iki hafta içerisinde olan bitenler neler? Değil mi? Biraz kafamızda tartalım. Ne oluyor? Demek ki bir şeyler oluyor. Dediğimiz bir şeyler oluyor. Bir şeyler devam ediyor. Bundan sonraki kısım için ne olacak? Hemen onları lise sınavlarıyla alakalı en son olması ihtimal. Bakın, olması ihtimal. Ben dediğim gibi durum tespit raporlarını yapıyorum. Ortaya koyuyorum. Siz buna göre kendi kararlarınızı veriyorsunuz. Geliyor şimdi. Neydi abi? İşte bir Mart'ta sınavlar başlayacaktı. Abi ne oluyor, ne bitiyor derken lan olur mu, başlar mı? Daha on beşinden beri biz on gündür on beş gündür bağırıyoruz, çağırıyoruz. bir Mart'ta nasıl sınav yapıyorsun sen direkt? E, Sağlık Bakanı bas bas bağırıyor. Ya abi sınav mınav yani bunlar nedir? Bu kadar insanı bir araya. Bir de bunlar yüz yüze yapılacak, işin kötü tarafı. Tamam evet, Milli Eğitim Bakanlığı sıkıştırıyor belki birileri, esnaf mesnaf neyse artık yani illa hareket olsun bir şey olsun. Ama sonuçta bu işin ucunda sağlık var abi. Ne anlattık? Ne dedik? Dediklerimiz çıktı mı? Çıktı. bir Mart'ta sınav olmaz dedik mi? Dedik abi. Dedik. Nasıl olacak peki? iki Mart. Şimdi iki Mart geyiği var. Yani yarın. E iki Mart'ta da bir şey olmaz ki. Neden olmaz? Çünkü bir şekilde bugün kabine toplanacak. Bakın olayın gidişatını iyi kafanıza tasarlayın. Bugün kabine toplanacak. Kabinenin toplanması sonucunda bazı kararlar alınacak. Bu kararlar bürokrasi işleme şekli budur. Başka türlü olmaz. Bu kararlar Cumhurbaşkanı'nın da onayıyla beraber alınan kararlar illere gönderilecek, il valiliklerine gönderilecek. İl valilikleri alınan kararlara göre kendi durumlarına bakacaklar. Kendi durumlarına göre, alınan kararlara göre iki tarafı bakacaklar. Ona göre il valileri bundan sonraki kısımda kendileri karar verecek kendi illeri için. Nasıl olacağını daha ayrıntılı anlatacağım şimdi.
İl valilerine bu durum geliyor mu? Geliyor abi. Yani nedir? İşte şöyle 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 kararlar aldık. Bundan sonraki durumda siz kendi ilinizin durumuna göre, ki il valileri kendi il durumlarına nasıl bakacaklar abi? Dört tane kod var. Kırmızı, turuncu, sarı, mavi. Mavi tertemiz. Zaten günlük güneşlik hiçbir şey yok. Anlatabiliyor muyum? E, sarı biraz böyle hafiften oralarda buralarda hastalar virüs dolaşıyor falan. E, turuncu durum sakat. yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yetmiş civarlarında. Yani iki kişiden birisi sana bu riski bulaştırabilir diyor virüsü. E, kırmızı zaten Allah yardımcıları olsun ki şu anki bir Karadeniz bölgesi komple kırmızı. İşin kötü tarafı. He, bunlara bakacak. Bunların nasıl bakacak? Bak bunlara bakma şekli önemli. Bunlara bir haftalık zaman süreci içerisinde bakacak. Yani bu karar çıkacak bugün. Yarın tebliğ edilecek valiliklere. Valilikler şey duruma bakacaklar. iki üç gün sonrası, ondan sonra özellikle kırmızı ve turuncu için kararlar alınacak. Bu kararların alınması için de bir haftalık süre önemli. Neden? Çünkü bu koronavirüs vakaları azalıyor mu yoksa artıyor mu? Artması durumunda seni iki üç hafta öncesinden sınava sokma şansı hiç yok. Bak bu turuncu da olsa, kırmızı kırmızı zaten iki üç haftada önce sokamaz. Minimum on beş gün veya yirmi bir gün. E turuncu olursa da e bu artıyor abi. Bir hafta bakıyor şimdi da bu oranları artıyor. E artıyorsa ben şimdi haftaya veya ondan sonraki haftaya bunları sokamam ki. Önce bir iki kont, pardon çok özür diliyorum, hemen geliyorum. Sonuçta bir de fabrika var. Vali kendisine geldiği, kendisine gelen Cumhurbaşkanlığı kararı, kabine toplantısından çıkacak kararla kendi ilinde bir hafta boyunca gözlemlediği, ki bunu Hıfzı Sıha Kurulu'yla beraber yapacak. Sadece vali de tek başına değil. İl Hıfzı Sıha Kurulu valiyle beraber oturacak. Sayın Vali böyle böyle bizim vakalarımız artıyor veya bizim vakalarımız azalıyor. Azalıyorsa işte bir iki hafta sonrasına, artıyorsa işte üç hafta, dört hafta sonrasına ancak biz bunu yapabiliriz diye. Veyahut da önümüzdeki on günü görelim, on beş günü görelim, ona göre tekrar bir konuşuruz diye böyle kararlar çıkaracaklar. Kar yağması gibi düşünün. Hani meteorolojiyle konuşuyor vali, bakıyor işte önümüzde yarın öbür gün kar yağacak, değil mi? E ne yapalım? Pazartesi çağırmayalım çocukları yalandan yere, karda gelemezler. Bu kadar. Böyle kafanızda tartın. Şimdi bu işler ayın sekizine ertelendi ama ayın sekizine ertelenen durum şu.
Bugün kabine toplantısından çıkacak olan karar valiliklere bildirilecek. Valilikler de il hıfzı, hıfzı sıhha kurullarını toplayacak. Hıfzı sıhha, hıfzı sıhha. Hıfzı sıhha kuru, hıfzı sıhha kurullarını toplayacak ki bu e, hıfzı sıhha kurulu denilen şey de bu e, vilayet içerisindeki veyahut da il içerisindeki belirli bazı doktorlardan ve sağlık adamlarından oluşan bir kurul. Anlatabiliyor muyum? İşte o bölgenin sağlığıyla alakalı gerekli analizleri toplayan bir insanlar topluluğu. Çoğunluğu doktor da var içlerinde. Bunlarla bir araya gelecek, yani küçük bir kabine toplantısı gibi bir şey yapacak. Kendi il içerisinde, anlatabiliyor muyum? Ona göre karar alacak. Önündeki on gün, on beş gün, yirmi gün için veya bir ay için gidişata göre. Arttığı zaman lop hemen kardeşim bu hafta sınav yapacaktık ama üç beş gün öncesinden, bir hafta öncesinden size bildirecek. Yapacaktık ama yapamayız. Bakın artmaya başladı bir haftadır, son bir haftadır artıyor. Evet, ondan önceki iki hafta düşüyordu ama anlatabiliyor muyum? Buna göre kararlar alınacak. Kimse o riske giremez. Kimse kafasına göre işte bak işte Tokat aldı, biz de Sivas'ız, biz de alalım, biz de sınav yapalım. Öyle bir şeyler yapamazlar. İşte Samsun iptal etti, işte biz de Çorum'uz, biz de iptal edelim. Öyle bir şey yok. Ellerindeki verilere göre bu kararları alacaklar. Ve şu anda alınan herhangi bir karar yok. İşte ayın ikisinde sınav var yarın. Yok öyle bir şey. Ayın sekizinde sınav var. Yok. Şu anda herhangi bir karar yok. Sadece genel anlamıyla okulların açılması tarihi, yüz yüze eğitimin tarihi Milli Eğitim Müdürlüğü'nce sekizi olarak belirlendi. Ama valilik kalkıp da şunu diyebilir bu bir hafta içerisinde. Kardeşim bu iş sekizinde olmaz. Benim ilimin durumu iyi değil. Ha, kendisi görürse sekizinde de başlayabilir. Başladığı zaman da sınavları direkt alır mı almaz mı ona bilmiyorum. Valilerinizi kontrol edeceksiniz. Valiliklerinizle konuşacaksınız. Anlatabiliyor muyum? Bundan sonra valiliklerinizi takip edeceksiniz. Çünkü neden ben böyle söylüyorum? Bizde her ilden insan var. Hatay'ı, Antakya'sı, Tokat'ı, Artvin'i, her yerden tayfanın insanı var. O yüzden özellikle valiliklerinizi, çok özür diliyorum tekrardan geleceğim şimdi. Anlaşılmayan bir durum var mı? Bugün kabine toplantısı, kabine toplantısı kararlarını alacak. Bunu yarın öbür gün valiliklerine bildirecekler. Valilikler gelen karara göre, ki kabine toplantısı alınacak karar şu, ayın sekizinde biz okulları açıyoruz ama siz durumunuzu bakın, ona göre bize bilgi verin, ona göre açıp açmama durumlarına siz karar vereceksiniz. Karar bu. Bak, okulların açılıp açılmaması durumuna yüz yüze. Burada hiç sınav mınav hiçbir şey yok.
Buradaki ilk önceki konu okulların açılması. Önemli olan zaten bu. Okullar açılmadan seni nasıl sınav alacak? Daha okullar açılmadı. Yani okullar yüz yüze açılmadı. Yoksa online açık. Aynı Şubat'ın on beşinde zaten bu online E B A'da, canlıyla bu açık zaten. Bu gidiyor. Bunu da bırakmayın. Bak öğrenciyseniz onu da bırakmayın lütfen. Ama yüz yüze eğitime, hani birinde geçeceğimiz, bugün itibariyle geçeceğimiz yüz yüze eğitime ayın sekizine, yarına da değil sekizine, bütün Türkiye gelen sekizine koydular. sekizinde de açılıp açılmayacağı daha henüz netleşmedi. İl il netleşmedi. Şimdi Milli Eğitim bu kararı aldı ama valilikler diyecek ki, vali, senin valin, ya benim ilimde durum sakat, ben en az Nisan'a kadar açamam bu okulu diğer diyebilir. Bu hakkı ona veriyorlar. Ama gerçek olan şu, bu okullar bir şekilde açılacak. Açılmasa bile, pardon abi, pardon çok özür diliyorum. Siz şimdi böyle devam ediyor falan zannediyorsunuz da arada yarım saat bir saat oynuyor bu. Alüminyum çok başka. Kilosu yirmi sekiz lira olmuş alüminyum levhanın. Neyse. Sanayiciyiz bir yandan da yani o fabrika işlerini de bırakmadık. Ama teknoloji konuşacağız biz. Şu anda da konumuz tayfa, lise tayfası, lise tayfasının sınavları. Dediğim gibi mutlaka İl Hıfzı Sıhha kurullarının valilikle beraber verecekleri kararları da takip edin. İlinizle alakalı. En net kararı onlar verecek size. Ama önümüzdeki hafta ayın sekizinden önce hiçbir şey olmaz. sekizine de il hıfzı yani il valileri karar vereceği için bir haftayı görmek zorundalar. Bakın sekizini de yani bugün yarın verir, valilere gidecek karar önümüzdeki hafta pazartesi salıyı da valilerin karar vermesi söz konusu olacağı için ondan sonraki haftaya kalma ihtimali çok yüksek. Haberiniz olsun. Hatta birkaç hafta sonrasına bile sınavlar kalabilir. Ama kontrol yapın. Lütfen mutlaka çek edin. Çek etmeden iş yapmayın. Oh. <laughs> Dikkat edin. Garaj tayfada kalın. Garaj tayfanın elemanı kalın. Yamuk yumuk yok. Moral bozmak yok. Bak sakın. Yok işte depresyona falan böyle şeyler yok. Biz öğrenciyiz abi. Bundan sonra önümüzdeki bir on on beş yılda öğrenci böyle mi yaşayacağız? Abi öldüm ben, bittim ben, yok oldum ben, gittim ben. Ötekisi çıkar, ben seni anlıyorum, çok dertlerim var şöyle işte bak seni çok eziyorlar çok. Bu ne lan? Kimse bizi ezemez, biz öğrenciyiz, biz hakkımızı alırız. Çatı gibi, kapı gibi öğrenciyiz biz ya. Dikkat edin kendinize. Tayfanın yanında kalın. Hadi eyvallah.